Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle V Rising'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüm arkadaşlar şöyle yapacağız. Şimdi gel kardeşim. Bir dakika, ben tuşlara basılı tutamıyor muyum? Aynen. Bir klavyemi tak çıkar yapmam lazım. Ak aksaklıktan dolayı özür dileriz. Tamam, arada arada böyle şeyler oluyor. Şimdi dostlar, en son Silver Coin'lerle şu zırhların template'lerini alıyorduk. Gördüğünüz gibi. Bir tek pantolon kaldı. Ama pantolonu alsam da pantolonu yapamıyorum. O yüzden bir dakika. doksan altı tane thick hide gelmiş. Yeter mi? Yine yetmiyor galiba. Aynen. Üzücü. Üzücü, üzücü, üzücü. Foundation kısmında Crypt, Alchemy, Forge, Workshop hala bunlar var. Buradaki, buradaki küçük çiftliğimiz de devam ediyor. Tamamdır. Bu videodaki plan arkadaşlar, hızlıca dışarı çıkıyoruz. Vendors'lara gidiyoruz. Şunları da kassam mı? Aa, kazamam. Kafama tüküreyim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben Mace'i hangisine vermiştim? Mace bunda mıydı? Servants'lara verdim ben Mace'imi. Mace'imi de vermem kötü oldu çünkü. Yani kötü oldu yani, o kadar. Hocam geri dön. Summon. Neredesin lan, kayboldu Lucifer. Tamam, Mace'imi versen. Al şu Reaper'ı al. Seni aynı göreve tekrar yolluyorum. Bull Threat. Buydu değil mi görevi? Aynen. Tamamdır. Word mü Word hocam yani. Reaper çok da işime yaramıyor. Şimdi Paper Press konusunda tamam. Sawmill'e bir şeyler koymuştuk. Hatırlarsınız. Şunu alalım. altmış tane Sawdust. Onları kağıda çevir. Artık ne kadarını çevirebiliyorsan. Scroll da yapabiliriz aslında ama çok pahalı, gerek yok yani scroll. Aratmaya gerek yok. Şimdi gidelim dostlar, Vendors'a gidiyoruz. Vendors'a gidip kitap alıyoruz. Sonra eve geri dönüyoruz. Sonra da bakıyoruz işte. Yok. Kitabı alıyoruz, eve bırakıyoruz. Çünkü değerli bir kitap. Ardından bir dakika.
Ardından kurt falan keseceğiz. Kurdu artık nereden bulursak. İnsan formuna geçelim. Şu anda Silver'dan hasar yemiyoruz çünkü Silver, gördüğünüz gibi Silver Exposure'ı, yani Silver Sickness'ın sayısı Resistance'ımızı geçmiyor. Gördüğünüz gibi. Geçerse hasar yiyorsunuz. Ve bayağı fazla hasar yiyorsunuz. Yani boru değil. Selam dost.
Enjoy my humble shop.
Leggings yoktu değil mi? Leggings aynen. Aldım. Burada artık gizlenmeye gerek yok. Gidelim. Evi çok güzel yere yaptık ya. Şuna bak. Market hemen yan taraf. Demir madeni hemen üst taraf. Mükemmel bir evimiz var. Şimdi ne oldu? Leggings'i de açmış olduk. Her şey güzel. Şunların hepsini at. Thick leather var mı burada? Yok. Peki. Şimdi bunu kesmişiz en son. Geç. Ben kaçım? elli dokuz. elli dokuzum. elli dokuza çıkmışız lan. Ne yapmışım oğlum? elli dokuz level'ım zaten. yetmiş son değil mi? yetmiş seksen son zaten. Şimdi şuradan geçelim. Niye böyle bir saçma bir rota izledim bilmiyorum. Jade'i öldürmemiz lazım abi. Jade. Jade'in mekanı neresiydi? Bilmiyorum. Yazmıyor da. Far away diyor. Sıkıntı yok. Bu da mısın Jade? Arkamda mı? Kokuyu hissedelim. Bir dakika, bir koklu oğlum. Kan kokusu. Aynen doğru gidiyormuşuz. Tamam. Close dedin ama. Bunları öldürünce Thick leather geliyor mu? Thick leather. Bakayım. Thick hide. Thick hide. Tamam. Mükemmel. Bunlara ihtiyacımız var. Koyun öldüreceğiz. Gelin lan, hepiniz benimsiniz. Koyunlarınızı öldüreceğiz.
Önce sen, sonra koyunun. Mükemmel. yüz elli tane topladık. Şimdi close diyorsun. Nasıl bir close o? Şu tarafta, tamam. Very close. Tamam. Buradan sola dönsem karşımda olacak. Imminent mı? Bunun içinde mi? Vay.
All right, partner. Let's get this over with.
Ben bunu düşük seviyeyle kesmeyi üç dört defa denedim. O yüzden artık alışığım şeylerine.
One shot, one kill.
Skill'lerine falan alışığım. Sen öl kanka.
You better stick around.
Ne oluyor lan?
I don't like cowards.
Bu arada fazla hasar yemeyin. Vuruyor. Yani vurdu mu vuruyor.
One shot, one kill.
Niye bu yeteneği kullanıyorum bilmiyorum.
You better stick around.
E, oğlum canın doldu.
I don't like
Ciddi misin? Bu bug'lı burası. Buradan çekilmemiz lazım. Şurada. Sol tıka basamıyorum. Silence yemişiz. Tamam.
One shot, one kill.
Sakin ol.
Dance for me. One shot, kill.
İyi vurduk.
Dance for me. You're done.
O ne oğlum, o ultiydi galiba. Bak yine geçti şuraya. Hocam gel.
I bet your head's worth a lot.
Heh, tamam.
Thanks in advance.
Bak ama boss sıfırlandı, gördünüz değil mi?
You're done.
Ne ya?
Dance for me. One shot, one kill.
Oğlum
Dance for me. Not.
çok uçuyor kaçıyor. Zor boss aslında ha.
This ain't working. Damn.
Çok mutluyum çünkü sebebini açıklayacağım bir dakika. Tabancayı açacağız bunun sayesinde. O ne ya? What? Sen ciddi olamazsın. Eve gidiyoruz beyler. Beyler eve gidiyoruz. Bulduğum şeye bak. Bu ne oğlum? Dalga mı geçiyorsun? Atım neredeydi benim? Bu atları boş ver. Ya da bakayım. Yeteneğin ne? Gözükmüyor ki. Atım gel. Ben Kemal. Gidiyorum. Tamam, atımızı da bırakabiliriz. Şu an bu envanterimdeki şeyi kimseye vermeyeceğim. Ancestral Forge. Bunu yapmamız lazım. Anladığım kadarıyla. Aşağıdan mı yukarıdan mı? Fark etmiyor. Sağa dönek. Adam o niye kurttan korkma, korkmadı lan o? İnsan çarptım ya. Soğukkanlılığı bırakmadı reis. Şimdi hocam yine geldik mekana. Atı da bıraktık yolun ortasında. Çağırırım şimdi. Neredeyiz? Bak gel. Şu yağlama işlemini biz bir bitirelim. Burada altı tane varmış. Şunu ver. Şunu koy. Bu siz buraya. Şunu da yalandan şuraya koy. Biz buraya niye geldik? Bu. Başka. Bu ne? Iron Mace zaten açıkmış. O zaman onu yok edeceğiz. Bunu yok etmeyeceğim. Scorchstone istiyor. Scorchstone Scorchstone iş yapar mı? Merciless Iron Pistol mü yoksa bu mu? Powder Neutralizer. Yani Bir dakika, bunu nasıl yapacağız ya? Chaos Charge. Ha, bunun o son yeteneği. Sinirlendi, ateş etmeye başladı ya. Ancestral Forge. Tamam. Bu adamı öldürmemiz lazım. Ama close mu? What? Ne demek close lan? Evimdeyim oğlum, evime yakın mı? Good. Güzel. Yani evime yakınsa yakışır. Deriz keseriz. Sağ ol abim. Şimdi leggings'i de yapalım. Anlık olarak. Hocam al şu ikiliyi de. Tamam. Anlık olarak dolduk. Şunu da koy. Şimdi bunu şuraya koyuyoruz. Al şunu. At şuraya. Tamamdır. Atımızı çağıralım. Ne olur ne olmaz. Geldim mi at? Bir dakika. Radyum alloy dedi. Radyum alloy. Radyum alloy istiyor. O ne ki? Nasıl yapılıyor? Radyum alloy. Bir dakika. Onu an-, anlayayım da ondan sonra gidelim. Production'da Artisan Table. Artisan bu. Tailoring var. Lead Leatherworking var. Alchemy var. Woodworking var. Tamam. Ne o hocam? Radium alloy. kırk beş scrap var. Sludge filled canister. Sludge filled canister. Bu, bu şeyle alakalı bir şey. Üst taraftar. Gloomrot. Canister nasıl yapılıyor? Kim bilir nerededir? Şurada mı? Ben yapamam ki lan. Orası Gloomrot'un şey değil mi? Boş yapıyoruz şu an. Bakayım. Belki buradadır. Yok. O da olması da imkansız.
E. Aha. Bu adam. Ziva the Engineer. Bunu öldürmemiz lazım. altmış. Bir dakika. Radyum alloy. O zaman Gloomrot. Aa, Gloomrot'u açtık lan. Beyler. Gloomrot'a gidebiliyoruz artık o zaman. E, Fabricator. Valla Fabricator diyor. Tek scrap bende var ya, dört yüz tane aldım. Admin'in base'ten çaldım. Tam bir şeyiz. Hırsız, hırkız. Şimdi şunu al. Şu iki yetenek hala savaşın vazgeçilmezi. Şimdi nereye gidiyoruz? Öncelikle Shepherd'ı kesmemiz lazım. Shepherd. Very close dediğine göre burada mı? Yok lan, burada olamaz. Manastırın Monastır <laughs> Manas Manastırın içinde mi? Yapma ya. Manastırın içindeyse close diye bir dakika içeri gireceğim. Hocam burada mısınız?
It will be my Vardoran of your filth.
Vallahi Shepherd. Çıkalım. Çıkalım. Holy Reduction iksirine ihtiyacımız var. Holy Reduction değil işte. Holy Protection. Onun sayesinde buradan hasar yemeyiz diye düşünüyorum. Eve gidelim. Bir tur tabutta yatarız. Canımızı fulleriz. Ardından ardından boss'u keseriz. Öyle diyelim. Ben bu konuyu bağlayamadım. Ya tabutta yatmama da gerek yok. Böyle de gidebiliriz. Şimdi onun dışında Holy Resistance ne istiyor? Sunflower, Grave Dust ve su dolu Glass Bottle. Tamam. Effect Persist Through Death. Tamam, güzel. Ölünce gitmez diyor. Süresi var zaten. Süresi bitince bitiyor. Sunflower bende bayağı var. İyi ki çiftliğini yapmışız. Sunflower geldi. Ondan başka ne vardı? Grave Dust. Başka ne vardı? Başka bir şey daha vardı sanki. Bu arada şu kağıtları al hocam. Bir de şunları da al. Scroll'a çevir ya burada. Boş durmasın yani. Al. Yapabiliyorsan yap. Scroll'a çevir. Olduğu kadar. Ha bir de su dolu şişe. Tamam tamam tamam. Su dolu şişe. O da hemen şuradan. Hepsini suyla dolduralım. Mükemmel. İnanılmaz. İçebiliyor muyuz? İçtim. Evet. Ve yok oldu şişe. Mükemmel abi. Bir tane yap. Hatta neyse yedek yap diyeceğim de yok, yapma. Grey Dust'ı çiçeklerin yanına koyayım ya. Çiçeklerin orada olması daha iyi olur. Suyu da koyalım. Burası büyü alanı olsun o zaman. Şunu da at. Peki. Gidiyoruz dostlar. doksan üçlük Roku kanımla. Çok güçlüyüm şu an. Yani hızlıca bizim o boss'u kesmemiz lazım. O da mikrofona hiç yaklaştırmadım. Ses umarım videolarda iyidir. Tamamdır. Gidelim. Şuradan geçersek. Bir dakika lan. İçtim. Aa, harbiden Holy Radiation kalmadı. İnsan formuna geçelim. Sıkma lütfen. Ben bir insanım. Hepimiz kardeşiz. Aa, burada iki tane Devoted var. Abim sizin oradan geçeyim ben. Sağ olun, var olun.
Merhaba. Niye bir şey okumuyorsun? Okusana.
Your soul is damaged beyond repair. It is my duty to
Bu nedir? Ne olduğunu bilmiyorum ama kırmam gerekiyor herhalde. Şunu gözünü seveyim değiş. En azından şunu alayım böyle can, can veriyor.
kneel before the light.
Hocam o nasıl yetenek? Tamam o yetenekten kaçacağız. Allah Allah nasıl bir din adamısın sen ya.
Find repentance in death.
Tamam. Kaç. Kaç. Bu çok vuruyor. Kaç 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 kaç. Bu ne? Oo tarikatçılar da geldi.
Kneel before the light.
Tarikatçı kardeşler. Bir dakika lan. Bu arada kendi adamlarına da vuruyor bu. Deli lan bu.
Find repentance in death.
Ee, o, o şeyden kaçalım. Aa, bunun yavaş olmasının bir sebebi vardır illaki.
Kneel before the light.
Bu arada bu yetenek iyiymiş. Atıyorum. Hani can veriyor. Adama da vuruyor hafif.
Kneel before the light.
Ee, öldük mü? Yok. Hocam öl.
Oh.
Ulan ya.
No, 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 no.
Kilise rahibini de öldürdük.
I have faith. This will not be the end.
Evet. Unseen. O. Oo. Güzel. Şimdi dostlar. Kaçmak yok. otuz sekiz, yedi, yedi, beş.
Neyse size gerek yok şimdi. Sizden iyi birini alırdım da. Şunu kırabiliyor muyuz? Yok. Burada hiç savaşasım yok abi. Yavaş yavaş. Sanki bir insanmış gibi buradan çıkalım. Bu bölümü uzatsam mı? Gerek yok ya. İnsanmış gibi çıkıyorum dedim ya. Al işte. İlla böyle bir şey olacak. Bak şurada şey yapıyorum. Abicim ya. Oğlum yavaş lan. Öleceğim şimdi. Eşek herifler. O ne kardeş? Siz o şeyleri bir verin bakayım. Heh, iyi dojladık, güzel. Hop. Tertemiz. Şimdi şu Scorchstone'ları eve bırakalım. O Scorchstone biraz garip bir şey. Nasıl okunuyor? Scorchstone. Herhalde doğru söylemişimdir. Scorchstone. Yes sir. Atım niye durdu lan benim? Yürü oğlum. Güzel. Evim evim. Güzel evim. Böylelikle eve gelmiş olduk. Şimdi şunu da şöyle koyayım. Grave Dust ya da gelin siz. Hadi sen kal burada. Siz ikinizi silahlara koyalım. Şunları ver. Ne oldu? Grave Dust koydu. Tamam, koy gitsin kardeşim. Bunu da böyle koy. Tamamdır. Şimdi ne kaldı? Bu arkadaş bize ne açtı? Ancestral Forge. Anke Ancest mi? Ancest mi? Bilmiyorum artık. Radium Alloy istiyor. O da maalesef bende yok. Radium Alloy'u nasıl açıyorduk? Ziva the Engineer. Bu adamı öldürmemiz lazım. Bu adam da kim bilir nerede. Neyse o zaman dostlar. Bir sonraki bölümde boss kesme bölümü olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.